Acep bu benim canım azad ola mı ya Rab? Yoksa yedi tamı da yana kala mı ya Rab? Acep bu benim halim, yer altında ahvalim, varıp yatacak yerim akrep dola mı ya Rab? Allah olacak kazı, bizden ola mı razı? Görüp Habibi bizi, şefii ola mı ya Rab? Can hulkuma geldikte, Azrail'i gördükte, ya canımı aldıkta asan ola mı ya Rab? Yunus kabre vardıkta, Münker nekir geldikte, bana sual sordukta, dilim döner mi ya Rab?